Order Invest YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün dünya piyasalarındaki en önemli ekonomi ve finans gelişmelerini sizin için kısa ve öz bir şekilde özetleyeceğiz. Çin'in devlet medyası gümrük tarifeleriyle ilgili olarak ABD'nin kendileriyle temas kurduğunu belirtti. ABD Hazine Bakanlığı, ABD ile Ukrayna arasında ekonomik ortaklık anlaşması imzalandığını duyururken, anlaşmanın bugüne kadarki askeri ve finansal desteği karşılığında ABD'ye Ukrayna'nın doğal kaynaklarına erişim imkanı sağlayacağı belirtildi. Japonya Merkez Bankası politika faizini %0,5 seviyesinde sabit bıraktı. ABD'li teknoloji şirketlerinden Microsoft ve Meta'nın geliri Ocak ve Mart döneminde piyasa beklentilerinin üzerinde gerçekleşti. ABD Başkanı Trump, ülkesinin uyguladığı gümrük tarifelerinden dolayı Çin'de üretim kaybı yaşadığını savunarak bunun Çin'in başına gelmesini istemem. Bir noktada Çin'le bir anlaşma yapacağımızı umuyorum dedi. Hazine ve Maliye Bakanlığı Mayıs-Temmuz 2025 döneminde 733,3 milyar liralık iç borç servisine karşılık 803,7 milyar liralık iç borçlanmaya gidecek. Avrupa Birliği'nde yoksulluk ve sosyal dışlanma yaşayan kişi sayısı 2023'e göre 300 bin kişi azalarak 93,3 milyona geriledi. Buna göre ABD'de toplam nüfusun %21'i yoksulluk veya sosyal dışlanma riski altında kaldı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarak en güncel ekonomi ve finans haberinden anında haberdar olun.